Hello, hello. Bu dersimizde 7. sınıf 10. ünite Planets konu anlatımıyla bir aradayız. Haydi hemen başlayalım. İlk olarak neler öğreneceğiz bu ünitede? Bunlara bakalım. Gezegenler, uzay ve evren ile ilgili yeni kelimeler ve ifadeler. Uzaklık, boyut, hız gibi kavramları karşılaştırmalar yaparak ifade etme. Geçmiş olayları uzay ve gezegenler bağlamında anlatmayı, uzay ve gezegenlerle ilgili sorular sormayı öğreneceğiz. Her zamanki gibi ilk olarak kelimelere bakacağız. Atmosphere, atmosfer demek. Evidence, kanıt. Explore, keşfetmek. Galaxy, galaksi. Gravity, yerçekimi. Meteor, göktaşı. Moon, ay. Observe, gözlemlemek. Orbit, yörünge. Planet, gezegen. Proof, kanıt. Rescue, kurtarmak. Satellite, uydu. Meteor shower, meteor yağmuru. Solar system, güneş sistemi. Space shuttle, uzay mekiği. Surface, yüzey. Universe, evren. Tiny, küçük, minik. Giant, dev, çok büyük. Colony, koloni. Şimdi temel uzay kavramları ile ilgili birkaç cümle göstereceğim size. The Earth is a planet. Dünya bir gezegendir. Right? The sun gives us light and heat. Güneş bize ışık ve ısı verir. The moon goes around the earth. Ay dünyanın etrafında döner. You can see many stars at night. Gece birçok yıldız görebilirsin. The universe is very big. Evren çok büyüktür. Our galaxy is called the Milky Way. Bizim galaksimize Samanyolu denir. Our solar system has 8 planets. Bizim güneş sistemimiz 8 gezegene sahiptir ya da bizim güneş sistemimizin 8 gezegeni vardır diyebiliriz. Şimdi gezegenlere bakacağız beraber. Mercury, Mercury, Merkür. Venus, Venus, Venüs. Earth, Earth, Dünya. Mars, Mars, Mars. Jupiter, Jupiter, Jüpiter. Saturn, Saturn, Satürn. Uranus, Uranus, Uranüs. Neptune, Neptune, Neptün. Comparative adjectives konusu ünitenin önemli konularından bir tanesi. Gezegenleri birbirleriyle karşılaştıracağız. Daha önce gördüğümüz bir konu zaten comparative adjectives, karşılaştırma sıfatları. Hemen yapıyı hatırlayacak olursak karşılaştırdığımız ilk şey, sonrasında is ya da are çoğulsa, sonrasında comparative adjective yani karşılaştırma sıfatı, sonrasında than ve sonrasında da ikinci şey. Jupiter is larger than Saturn. Uranus is cooler than Saturn. Venus is hotter than Mercury. Şimdi Jupiter is larger than Saturn derken Jüpiter Satürn'den daha geniştir. Şimdi bunun kuralları neydi? Hatırlıyor musunuz? Mesela large. E ile bitiyorsa sonuna bir tane R alıyordu tek heceli olduğu için. Cool. Bakın E ile bitmiyor. O zaman ER alıyor. Neden yine tek heceli? Uzun bir sıfat varsa örneğin beautiful. Bunu nasıl yapıyorduk? More beautiful. Uzun sıfatlarda önüne more getiriyorduk. Kısa sıfatlarda R ya da ER. Bunlardan bir tanesini getirirken uzun sıfatlarda önüne more getiriyorduk. Jüpiter Satürn'den daha geniş. Uranüs Satürn'den daha soğuk. Venüs Merkür'den daha sıcak. Peki buraları dolduralım şimdi. Mars is colder, değil mi? Colder than Earth. Mars dünyadan daha soğuk. Saturn is bigger than Mercury. Satürn Merkür'den daha büyük. Venus is brighter than Mars. Venüs Mars'tan daha parlak. Ünitedeki diğer bir konu geçmişteki olaylardan bahsetmek. Şimdi past tense'i zaten biz biliyoruz. Bunu öğrendik, değil mi? Biographies konusunda past simple üzerinde uzun uzun durmuştuk. Geçmiş olaylardan bahsederken past simple kullanıyorduk. Yapıyı kısaca hatırlatacak olursam özne, sonrasında fiilin ikinci hali ve sonrasında nesne geliyordu. Fiilin ikinci hali neydi? Fiiller düzenli ise D, ed, IED takılarından bir tanesi gelirken fiiller düzensizse bu durumda fiilin ikinci hali geliyordu. Go mesela neye dönüşüyordu? Went'e dönüşüyordu. Have neye dönüşüyordu? Had'e dönüşüyordu. Peki soru sorarken nasıl soruyorduk? WH geliyordu. Sonrasında did, sonrasında özne ve sonrasında da fiil. Fiilin ama base hali geliyordu. Yani kendi hali geliyordu. Hemen bakalım örneklere. When did scientists discover Pluto? Bilim insanları Plüton'u ne zaman keşfettiler? They discovered it in 1930. Onlar onu, buradaki onundan kasıt Plüton, 1930'da keşfettiler. Bakın fiil düzenli bir fiil olduğu için ed takısı almış oldu. When did the Mars Exploration Mission begin? Mars keşif görevi, Mars Exploration Mission, Mars keşif görevi ne zaman başladı?
It began in 2003. 2003'te başladı. Soruyu sorarken bakın fiilin kendi hali geliyor. Base hali gelirken cevap verirken past 2003 geçmişte olduğu için begin'in ikinci hali nedir? Begin neye dönüşür? Began'e dönüşür. Bakın burada began kullandık. Irregular bir fiildir. What did they find on Mars? Onlar Mars'ta ne buldular? They found evidence of water on Mars. Mars'ta su kanıtı. Evidence'ın kanıt ve iz anlamı var. Su izi buldular da diyebiliriz. Su kanıtı buldular da diyebiliriz. Where did Neil Armstrong land on? Neil Armstrong nereye indi? Neil Armstrong landed on the moon. Ay'a. Neil Armstrong Ay'a indi. Bakın fiilin birinci hali yani land on. Burada fiil neye dönüştü? Landed on'a dönüştü. Olumlu cümlelerde fiile ded, ied takılarından bir tanesi geliyor eğer düzenli bir fiilse. Şimdi de bazı sorulara bakacağız. Ünitenin diğer bir konusu da soru sorma. Basit sorular sorabilme. Be fiiliyle yapılan sorular. Şimdi ilk olarak be fiiliyle yapılan sorulara bakacağız. Be fiili ne olabilir? Am, is, are, was, were bunlar olabilir. Örneklere bakalım. Is there any water on Mars? Mars'ta hiç su var mı? Are there eight planets in the solar system? Solar system önemli kelimelerden bir tanesi. Neydi solar system? Güneş sistemi. Güneş sisteminde 8 tane gezegen var mı? Cevap vereceğinizde nasıl cevap verebilirsiniz? Is there any water on Mars? Mars'ta su var mı? Yes, there is. Evet, var. Yoksa ne diyeceksiniz? No, there isn't. Hayır, yok. Are there eight planets in the solar system? Güneş sisteminde 8 tane gezegen var mı? Yes, there are. Evet, var. Yoksa ne diyeceksiniz? No, there aren't. Okay? Geniş zamanla yapılan sorular nasıldı? Yes, no question'lar. Evet, hayırla cevap verdiğimiz sorular. Do, does geliyordu. Sonrasında özne geliyordu. Sonrasında da fiil geliyordu. Fiilin base hali geliyordu. Kendisi geliyordu. Ek almadan geliyordu. Do, does neye göre geliyordu? I, you, we, they'de do. He, she'de does geliyordu. Does Jupiter have rings? Jüpiter'in halkaları var mı? Varsa ne diyeceksiniz? Yes, it does. Yoksa ne diyeceksiniz? No, it doesn't. Do astronauts wear special suits? Astronotlar özel kıyafetler mi giyer? Eğer giyiyorlarsa yes, they do.
Neden they dedik? Çünkü astronauts çoğul. Çoğul olduğu için onlar olmak zorunda. Ya da giymiyorlarsa o zaman ne diyeceğiz? No, they don't. Can ile sorduğum soruları nasıl soruyoruz? Yapıya hemen bakalım. Can sonrasında özne, sonrasında da yine fiil geliyor. Can people live on the moon? İnsanlar ayda yaşayabilirler mi? Yaşayabiliyorlarsa yes they can diyebilirsiniz. Yaşayamıyorlarsa o zaman ne diyeceksiniz? No, they can't. Okay? Can a space shuttle land on Saturn? Bir uzay mekiği Satürn'e inebilir mi? İnebilirse ne diyeceksiniz? Yes, it can. İnemezse ne diyeceksiniz? No, it can't. Şimdi sizle beraber soruları cevaplarıyla eşleştireceğiz. Bakalım. What do you know about Jupiter? Jüpiter'le ilgili ne biliyorsun? Karşı tarafa bakalım. Mars. Saçma değil mi? No, not yet. Hayır, henüz değil. Olmaz. It is the largest planet. O en büyük gezegen. Ne biliyorsun? O en büyük gezegen. Bu olur. Can people live on Mars? İnsanlar Mars'ta yaşayabilirler mi? Ne olacak cevap? No, not yet. Hayır, henüz değil. Which planet is called the red planet? Hangi gezegene kırmızı gezegen denilir? Mars, right? How many planets are there in the solar system? Güneş sisteminde kaç tane gezegen vardır? Ne olacak cevap? 8. Rose diyor ki, which planet is than Earth? Boşluğa ne gelir? Which planet? Şimdi than var. Than varsa bir karşılaştırma var. Karşılaştırma varsa ne yapmamız gerekiyor? Comparative adjectives kurallarını uygulamamız gerekiyor. Ne oluyordu onda da? ER takısı alıyordu. Which planet is bigger than Earth? Öğretmen diyor ki, what they find on the moon? Onlar ayda ne buldular diyecek. Öğrenciler de ne diyor? They found some rocks and dust. Birkaç kaya ve toz buldular. Şimdi cevap found'la verilmiş. Yani find, bulmak fiilinin ikinci haliyle verilmiş. Yani found olmuş. Yani past tense'te olan bir olay değil mi? Past tense'te de soruları nasıl soruyorduk? Geçmiş zamanda did'le soruyorduk. What did they find on the moon? Onlar ayda ne buldular? 7. sınıf konu anlatımlarını bitirmiş bulunmaktayız. Hepinize çok başarılı bir eğitim hayatı diliyorum. Önümüzdeki yıl LGS'ye gireceksiniz. LGS'de de istediğiniz başarıyı elde edebilmenizi, çok mutlu olmanızı diliyorum. 8. sınıf konu anlatımlarında görüşmek üzere.